Paris deyince sanki Türkiye'yi ilgilendirmeyen bir durum gibi algılanıyor. Değil. Herkeste sıkıntı. Paris İklim Anlaşması'nın maddelerinden bir tanesi şu. 1. Büyükbaş hayvancılığı bitir. 2. İnsan hareketini yasakla. 3. Nüfus yoğunluğunu azalt. 4. Akıllı şehirlere geç. 5. Eski binaları yık. 6. GDO'lu ve ithal tohumun önünü tamamen aç. 7. Herkesi çiple. 8. Süt, et ve bunların türevlerini artık ortadan kaldır. Fiyatları daha da arttır. Erişime zorla. Şimdi her gün zam yaşıyoruz. Evet. Bir politika beceriksizliği var, onu kabul ediyoruz. Bir yönetim beceriksizliği var, onu zaten biliyoruz. Bir üretim sıkıntısı var, onu zaten biliyoruz. Çiftçiliğin hangi noktada olduğunu biliyoruz ama asıl sıkıntı ne? Paris İklim Anlaşması devreye girdikten sonra fiyatlar daha da tavan yaptı. Çünkü Paris İklim Anlaşması diyor ki benzin türevi arabaları kaldır, petrol türevi arabaları yok et, hayvanları yok et. Şimdi nasıl yok edecek? Gelip de senin hayvanı ben katlediyorum niyetiyle mi gelecek? Yoksa önce fiyatla zorlayıp, ekonomiyle zorlayıp, cebimizle zorlayıp, bizim maddi ve manevi durumlarımızla zorlayıp süreci işte istediği gibi hale getirdik. Paris İklim Anlaşması imzalandıktan sonra Türkiye bunu kabul etmedi. Önce kabul etmedi. Bazı ülkeler bunu kabul etmedi. Kabul etmemelerinin sebebi de şu: kaynak, para. 2017'de tekrar sundular, yine kabul etmedi. 2018 yine, 2019, 2020 derken 2020'ye geldi, 21'e geldi. 2021'de Türkiye 6 Ekim 2021, bakın tarihini veriyorum. 6 Ekim 2021 tarihinde Paris İklim Anlaşması'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiçbir partinin sorgulamadan, ama acaba ama demeden, soru dahi sormadan bütün maddelerini tak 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 seri bir şekilde fire vermeden hepsi imza attı. Bakın hepsi diyorum, bir tanesi değil. Hepsi imza attı. Şimdi Paris İklim Anlaşması'nı uygulayabilmeleri için de G20 zirvesi yapıldı 3 ay önce. G20 zirvesinde Katar ve Suudi Arabistan dedi ki Paris İklim Anlaşması'nı uygulayamayan ülkelere biz kesenin ağzını açalım, para verelim, bir finansını biz sağlayalım. Finansını biz sağlayalım, ona göre hareket edelim dediler. Daha sonrasında da parayı tabii ki Birleşmiş Milletler vasıtasıyla parayı verdiler. Kabul etmeyen bir ya da iki tane ülke kaldı. Gerisi kabul etti. İklim kanunu getirmelerinin sebebi de ondan bağımsız değil. İklim kanunu Paris İklim Anlaşması'nın bir alt kolu. Yani uygulama alanı iklim kanunuyla olacak. Paris İklim Anlaşması uygulanma alanı da, yani karar merci de İstanbul Finans Merkezi olacak. Yani geçen hafta pazartesi günü açılan olayın sadece finans yönünü ve ekonomik yönünü medyada veren, oysa ki öyle değil. Sadece dijital para sistemi değil, sadece nakitsiz toplum sistemi değil, sadece nakit paraların ortadan kaldırılması değil.
Paris İklim Anlaşması'nın bir binası da orada olacak. İklim Bakanlığı'nın bir şubesi orada olacak. Hayvancılık, tarımcılık, akıllı şehirler, bunların gidişatıyla alakalı durum oradan olacak. Topraksız tarım, toprağa ayak basmamış hayvan modeli, transhümanizm sistemi, insanların kontrol altına alınma sistemi, 5G ve 6G gibi oluşumların ana sahipleri, ana müsebbipleri orada olacak. Yani küresel finans merkezi öyle bir tane binadan oluşulmuyor. Bir binasından değil, en az orada 20-25 tane, 30 tane bina var. Hepsi ayrı ayrı blok, hepsi ayrı ayrı kat. Oranın yolu, yordamı, yolcusu, her şeyi farklı. Otobüsü, minibüsü, güzergahı, her şeyi farklı. Altyapısı farklı. İçinde kilisesi, camisi, havrası, her şeyi var. İçinde olmayan şey yok. Çünkü orası tek dünya devletinin ana merkezi olacak. İstanbul'dan bizleri tahliye etmek istemelerinin sebebi bu. Dünya Bankası'nın 26-27 Ekim 2022 tarihinde, yani bundan 5-6 ay önce, 5-6 ay önce Dünya Bankası bir kredi onayladı. Bakın olaylar hep o kadar birbirine yapışık ki birinden kurtulalım diyorsun, öbürüne denk geliyor. Öbüründen kurtulalım ama önemli değil. Neticede kazanan biz olacağız. Öbüründen kurtulup öbürü. Öbürünü Dünya Bankası 6 tane şehri, yani Türkiye'de 6 tane şehir için deprem kredisi verdi. Yani deprem olmadan önce. Ne zaman? 5 ay önce. Şimdi biz depremi ne zaman yaşadık? 6 Şubat'ta yaşadık değil mi? 6 Şubat 2023 tarihinde yaşadık. Depremden 5 ay önce Dünya Bankası 512,5 milyon dolar para verdi. Kime? Bize. Onayladı. Hangi iller için verdi? Hatay için verdi. Maraş için verdi. Ve ikisinde de deprem oldu. Devam ediyor. İzmir için verdi. Şimdi İzmir'e yoğunlaştı. Manisa için verdiler. Manisa'ya da yoğunlaştı. Ve İstanbul. Ve Tekirdağ. Bakın Tekirdağ, İstanbul, Tekirdağ, İstanbul, İzmir, Manisa, Hatay ve Maraş. Bunlara deprem kredisi verdi. Diğer illere vermiyor. Bakın diğer illere vermedi. Bu illere. Demek ki öncelik bu iller. Ve işin garip tarafı Akıllı Şehirler Projesi İklim Bakanlığı'nın bir projesi. Orada da akıllı şehirler listesi var. Yaklaşık 50 tane il var. Akıllı şehirlere geçebilmeleri için binaları yıkmaları gerekiyor. Bakın mantık ne biliyor musunuz? Boş olan zaten yok. Akıllı şehir ayrıca yapalım değil. Akıllı şehir eskiyi yıkıp akıllısını yapalım manasında. Yani bu depremler son bir senede, 1,5 senede arttı. Türkiye bir deprem kuşağı olarak lanse ediliyor ama 20 senede, 25 senede biz bunları yaşamadık.
Yani biz en son 99'da büyük bir deprem yaşadık. Onun haricinde biz çok büyük bir deprem yaşamadık. Yani son bir senede, 1,5 senede yaşadığımız depremlerin ana sebebi Paris İklim Anlaşması'nın devreye girmesinden kaynaklanıyor. Yani küresel bir sıfırlama. Büyük sıfırlama neydi? Büyük sıfırlama bu işte. Great Reset. Hayvanı, insanı, kadını, erkeği, çoluğu, çocuğu, cinsiyetsiz toplum, nakitsiz toplum hepsi. Hepsi içine alıyor. Burada bu broşürlerde var. Bunlardan hepsini okuyabilirsiniz. İşte bu. Ama ne olursa olsun biz tabii ki elimizden geleni yapacağız. Evet, öyle bir deprem anında, öyle bir durumda belki yapılabilecek bir şey olmayabilir. Ama bizi kurtarabilecek olan şeyler nedir? İşte telsizdir. Mesela bu konuya çok ağırlık verdik. Bir sene. Daha deprem yoktu ortada. Bir senedir bu deprem konusunu olabilir. Olma ihtimali var. 2023 deprem yılı olabilir. Çünkü yani deprem olacağından değil. Bakın deprem olacağından değil. Müneccim değiliz. Kimse müneccim değil. Ama verilen işaretler var. Diyor ki kardeşim Paris İklim Anlaşması'nı imzaladım. Akıllı Şehirler Projesi'ne geçeceğim. Ve tatbikatta, hatırlayın o ritüeli, tatbikatta paylaşım yapıldı. 2020 eğitim yılı, 2021 hazırlık yılı, 2022 tatbikat yılı, 2023 deprem yılı, uygulama yılıydı. Yani gözümüzün içine baka baka bunlar yapılıyor. Ha bizler ne yapacağız? Bir, özellikle iletişimin kesilmesi anlamında bir kere telsiziniz mutlaka olsun. Telsiz belgelerinizi mutlaka alın. Telsiz sınavına ben giremem, yapamam, edemem, bu sınavı anlamam, aklım almaz, 30 sene önce okulu bıraktım gibi düşünce varsa ailenizden 12 yaşındaki bir çocuk dahi olsa girebiliyor. 15 yaşındaki bir çocuk dahi olsa girebiliyor. Ne için o sınava girin, belgeyi alın diyoruz? İllegal bir durum olmasın, yaşanmasın. Yani araya farklı frekanslar girer, bilmem ne olur. En azından siz kıyı emniyetine o belgeyi aldığınız zaman onu kullanma hakkına sahipsiniz. Kimse size bunun hesabını soramaz. O frekanslardan sorumlu olmazsınız. Ama bu belge olmazsa o frekansların sorumluluğunu size yükleyebilirler. Sizi suçlu ilan edebilirler. Sizi sıkıntıya sokabilirler. O yüzden o belge şart. Biz illegal bir şeyin asla altına girmeyiz. Tavsiye de etmeyiz. O yüzden o kimlik belgelerini almaya çalışın. İçimizde birçok insan aldı. Telsizde bir cep telefonundan daha ucuz. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Ama garsonlar veya restoranlar için kullanılan telsizler değil. Yani normal polislerin, işte itfaiyenin, AFAD'ın, sağlık kuruluşlarının, kurtarma derneklerinin, arama kurtarma derneklerinin yaptığı ve kullandığı telsizlerden almanızda büyük fayda var. O sizi bir kurtarıcı. 15 gün şarjı gider. 15 gün. Çünkü orada sosyal medya yok. Facebook, Twitter, Instagram yok. 15 gün boyunca iletişim için onu kullanacaksınız. O bir. İkincisi de bir ayağınız her zaman için, eğer köyünüz, kentiniz varsa bir ayağınız yine orada olabilir. Üçüncüsü yine kendi alanımıza, büyük şehirlerde iletişim halinde olmamız gerekiyor.